Ya korktum. Yapacak bir şey yok.
Benim ne işim bitti mi?
Bitti.
Tamam, görüşürüz.
Ha! Alışacaksın pembe, alışacaksın.
D S! Kafanı kırarım senin, yapma beni böyle.
Bence kendi kafanı kırarsan memlekete daha çok faydan olur. En azından yüzünü görmezler. Tamam. Aga pembeyi alayım. Büyütme de varmış. <laughs> Aga bu, aga bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Şey açıyorum şimdi timer'ı. Timer'ı şimdi açıyorum. Bırak. Bir şey olmaz. Kendinizi... Neden? E ben indirilenlere kaydettim. Kendinizi yerle var. Chat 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 bekle bekle bekle. Ufak bir aksaklık çıktı. Ee, biz W A V olarak kaydettik bu sesi ama M P üç olarak lazımmış. Onu hemen halledeceğim. Tamam, okey. Bu kadar. Hazır mıyız? Hadi. Ama pembeden kaçıyoruz.
Arkadaşlar hoş geldiniz Ömer Gaming kanalına. Herkesin bir YouTube kanalı var, benim de var. Niye olmasın lan? Tek D S'nin mi olacak? Bu ne? Burada bir şey yok. En son Pembe'nin evinde girmiştim hatırlıyorsanız. Kamera kalacağız diye. Ama D S'ler beni bıraktı. Ben de burada hayatta kalmaya çalışıyorum. Pembe hala beni göremedi. Tamam, içeri girdik. Şuraya bak, insan biraz temizler. Bok kokuyor içerisi. Bakayım mı nerede?
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
<laughs>
Allah geliyor galiba. Şu an hayatta kalmamız lazım. Şu an galiba ya kamerayı arıyorum ya da... Ee! Yatak odasına bak, toz içinde, insan biraz temizler. Pekala, yukarı çıkıyorum.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aa! Geldiler.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Geldiler abi, geldiler.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Kapat.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Arkadaşlar geldiler.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Ya ben sana ne yaptım lan hayvan?
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Hala yok. Sanırım yaşıyoruz. Kameri samati ve şuhimmi ve ve la kuvveke ve la gafale.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Gelebiliyor mu buraya?
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Oğlum harbi korkunç lan. Ha!
Aa!
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Gördüler. Abi geldiler abi.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aa!
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Allahu Ekber. Kameri samati.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Geldiler lan. Oğlum beni buradan kurtarsınlar. Bu kuruziyi beni kurtarın lan.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Sıçma lan ağzıma. Aa!
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Ananı satayım. Aa! Yardım edin lan.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Geldiler chat, geldiler.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Kaçtım.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Tamam.
Buradayız. Hala buradan kaçmanın yolunu arıyoruz.
Hoş geldin be ya.
Nice.
Ulan bir de burada mı yıkanıyor? Buraya nasıl sığıyor bu? Aynaya baksanız ayna bile beyazlamış tipini görmekten. Aşağı iniyoruz. Aa!
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Hala hayattayız. Nerede lan bu? Aşağı ineceğiz.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aa!
Ömer devam filmi.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Hocam ben ne yaptım bokunuzu yiyeyim, bunlar hepsi D S'nin suçu. Aa!
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aa! Aşağı indi.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım.
D S'den kaçın.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aga biz sıçtık.
Geldiler arkadaşlar, geldiler.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Geliyor. Aha.
Ekmek! Allah Orhan abimin şerrinden korusun ya. Doğru. Kaçın.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar burası da iğrenç bir şey ya buraya. Allah bilir bunun içinde hepsi fondöten vardır tipini korkutup şey yapmak için. Yani bak o kadar makyaja rağmen tipi böyleyse makyajsız halini görmek istemiyorum.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aa, geliyor lan.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Geldiler.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Allahu Ekber. Gir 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 gir.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Kazanacağız, üç tane kaldı. Buradan kaçıyoruz lan.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Hocam ben siz benim ağzıma sıçmış, zaten size sıçmışlar. Tipinize baksanız göreceksiniz. Fondöten bok atmış resmen üstüne. Allah'ım sen oh.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Aa! Kaçın lan.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer. Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Kaç. Tamam kaçıyoruz buradan. Buradan kaçıyoruz.
Şimdi sıçtım ağzına Ömer.
Şimdi ben senin ağzına sıçtım lan. Bunun tadına bak.
Bunun tadına bak, fondöten markası. Piu. Tamam, hayattayız. Buradan gidiyoruz lan.
Enivici vokke. Enivici vokke. Hoba! Haçunaça! Aga bir haçunaça akar. Bak eklemezsek ayıp olur.